Allah'ın selamıyla selamlıyorum, sevgilerimi sunuyorum. Ol Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a da binlerce kere binlerce salat ve selam ediyorum. Cuma vaktine yakın bu soruyu cevaplandırıyorum. Bir kardeşimizin şöyle bir sorusu olmuş. Diyor ki, bir camide sohbet eden bir hoca efendi, Cuma namazında hutbeye yetişemeyen kişi imam ile cuma namazını eda ederse cuma namazını eda etmiş olur. Hutbeyi normalde bir kişi bile dinlemiş olması durumunda cuma sahih olur ifadelerini kullandı. Bu konu hakkında daha geniş açıklama yapar mısınız diyor. Aslında camide hutbede konuşan hoca efendi doğruyu söylemiş ve özetle meseleyi ifade etmiştir. Biraz daha geniş açıklama istediği için kardeşimiz, önce şunu ifade etmeliyim ki cuma namazı Ümmet-i Muhammed Aleyhisselam'a farz olan belli şartlara haiz kimseler için önemli bir ibadet ve cumadan cumaya kadar o cumada kıldığımız cuma namazı bir haftalık günahlarımıza kefaret olabilecek, bir haftamıza nur serpecek, rahmet serpecek bir ibadettir. Ve Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve ümmetine bahşettiği en büyük lütuflardan, rahmaniyet ve rahimiyet tecellilerinden bir tanesidir. Cuma günü Cuma ezanını işiten kimselerin çarşı ve pazardaki alışverişlerini bırakarak Cuma namazına koşmaları gerekir. Bu Cuma suresinde bir ayetle de sabittir. Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zarul bey'. Cuma günü Cuma ezanı nida edildiği zaman alışverişi terk edin ve Allah'ın zikrine koşun. Bu hutbeye koşmaktır. Cuma namazını kılmakla mükellef olan kişilerin Cuma günü zeval vaktinden sonra Hatibin minberde olduğu sırada alışveriş yapmaları Hanefilere göre tahrimen mekruh olmakla birlikte yaptıkları alışveriş caizdir. Diğer mezheplere göre ise imam minbere çıktığı andan itibaren alışveriş yapmak kat'i bir şekilde haramdır. Ve bu esnada yapılan akdin geçerli olmayacağı kanaata hakimdir diğer üç mezhepte, Hanefilerin dışında. Cenab-ı Hak nida edildiğinde Allah'ın zikrine koşun deyince Cuma bir bütünlük arz ediyor. Hem hutbesiyle hem de iki rekat Cuma'nın farzıyla Cuma'nın şartları içerisinde mesele yerini alıyor. Cuma vaktinde bir insan hutbeye yetişemese ve farzına yetişse Cuma namazını kılmış olur mu? İşte bu mevzuda biraz açılımlar, biraz detaylar vardır. Hanefi mezhebine göre Cuma namazına imam selam vermeden önce yetişen kimse, yani ikinci rekatın sonlarına doğru yetişmiş. İmam daha selam vermeden önce Cuma'nın farzında imama uymuş, Cuma'nın farzı olarak oturmuş ve yetişmiş. Hanefilere göre bu insan Cuma namazını eda etmiş olur. Bu kişi imamın selam vermesinden sonra namazı kalkar, kendisi diğer bildiğimiz gibi namazlarını tamamlar. Ancak Hanefilerden İmam-ı Muhammed'e göre ve İmam-ı Malik ve İmam-ı Şafii Hazretlerine göre Cuma'ya yetişebilmesi için, yetişmiş sayılabilmesi için en az bir rekatı imamla birlikte kılması gerekiyor. Buna göre imam ikinci rekatının rükûundan doğrulduktan sonra secdeye varacağı zaman ikinci rekatın rükûundan sonra gelse birisi imama uysa, imamla beraber bir rekat kılamadığı için öyle bir insanın cuma namazı artık sahih olmaz. Cuma namazını kılmış sayılmaz.
İmamla beraber namaza başlamış, devam etmiş olur ama daha sonra öğle namazını 4 rekat olarak, yani artık cuma kılmadığından 4 rekat farz olarak, yani imama uyar, imam selam verdikten sonra kalkar, normal bir 4 rekatlık öğle namazının farzı imiş gibi namazını tamamlar. Burada böyle bir incelik var. Tabii ki hutbeye yetişemezse bir insan, hutbe Cuma'nın rükünlerinden olduğu için hani cuma namazı olmuş olur ama fakat sevabı olabildiğince noksan olur. Çünkü hutbeye yetişememiş olduğundan dolayı. Bir de bir kişi olsa da yeterli demiş Hoca Efendi. Sorunun diğer kısmında ise hutbeye normalde bir kişi bile dinlemiş olması durumunda cuma sahih olur demiş. Bu da Hanefi mezhebine göre doğrudur. Cuma namazının sıhhat şartlarından birisinin hutbe olduğunda bütün fakihler ittifak halinde. Fakat hutbenin sahih olabilmesi için farzları, şartları nelerdir? İşte kısmi olarak bunda mezhepler arasında ihtilaf vardır. Hanefi mezhebine göre vakit içinde hutbenin okunması, hutbenin 2 namazdan önce olması, 3 hutbeye niyetle okunması ve 4 hutbe ile namaz arasının yiyip içme gibi namaz ve hutbe ile bağdaşmayan bir şeyle kesilip ayrılmaması ve 5. olarak da cemaat huzurunda irat edilmesi ve bu şartın yerine gelebilmesi için kendisiyle cuma namazı sahih olan bir kişinin en az hutbe dinleyen olarak mescitte veya karşısında bulunması gerekiyor. Her ne kadar Hanefi mezhebinde hutbenin sıhhati için cemaatin şart olmadığına dair bir görüş mevcut ise de okunmasının gerektiği şeklindedir ve bunun kendisiyle cuma namazı sahih olabilecek bir kişinin olma şartı getirilmiştir. Hatta bu bir kişinin işitme problemi olsa, okunan hutbeyi duyamasa bile yine hutbenin sahih olduğu şeklindedir. Bu çok önemli bir mesele.
Ancak Şafiilerde hutbenin sahih olabilmesi için şartlar daha uzundur. Hanefilerde 5 tane olmasına karşılık Şafiilerde 12 tane hutbenin sahih olma şartları vardır. Arzu edenler, merak edenler kaynaklardan, fıkıh kitaplarından bakabilirler. Ama imamdan başka kaç kişi bulunmasıyla alakalı meselede, evet, imamdan başka 40 kişinin olması ve onların duyabileceği bir şekilde sesini yükseltmesi, 40 kişinin duyabileceği bir şekilde sesini yükseltmesi de Şafii mezhebine göre Cuma'nın eda edilebilmesi için, hutbenin de rüknünün yerine getirilebilmesi için şartlarından olarak ifade edilmiştir. Merakınıza ve alakanıza teşekkür eder, Allah'a emanet ederim.